Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı günler diliyorum efendim. Nasılsınız, iyisinizdir? Ben Özlem. Bugün sizlerle böyle güzel soslu tavuk yapacağız. Hemen tarife geçelim. Bakalım nasıl yapıyorum. Hep birlikte görelim. Çok harika oldu gerçekten. Lezzeti, görünüşü. Ben bu şekilde pişirdim. Yanına da bir şeyler yaptım. Birazdan hepsini göreceksiniz.
Anne.
iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek dolusu kaşığı kekik, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı dolusu kekik, iki yemek kaşığı salçam var. İster biber kullanın, ister domates. Ben domates salçası kullanmayı tercih ettim. Burada da benim taş gibi yoğurdum var. Evet, kendim mayaladım, ben mayaladım. Çok güzel de oldu. Lezzetli, harika. Gördüğünüz gibi düşmüyordu. Yani ben yemek yapıyorum anneciğim.
Anne sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yemek yapıyorum. Şimdi bundan beş yemek kaşığı alacağım.
Bu zaman ne olacak?
Evet, beş yemek kaşığı yoğurdumu ekledim. Hemen salçamı ekliyorum. iki yemek kaşığı. Şöyle kekiğimi de ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı ekledim. Tuzumuzu da ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı ekledim. Yağımızı da ekliyoruz. Bir fincan. Şöyle ekledim güzelce. Ee, sarımsaklarımı hemen rendeliyorum. Sarımsaklarımı da güzelce rendeledim. Şöyle güzelce de karıştıralım. Evet, sosumuz karışsın. Daha sonrasında tavukları içerisine ilave edeceğim. Şöyle güzelce. Çok şükür elimizden her iş geliyor. Bugün de sağlıklıyız elhamdülillah. Sizlerin de sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet, ben bunu güzel bir karıştırayım. Hemen geliyorum. Şöyle acı değil, biraz pul biber ekleyeceğim. Çünkü e, biber salçası kullanmadığım için. Evet, rengi bu şekilde oldu. Aslında daha böyle kırmızı ama kamerada biraz daha e, rengi değişik görünüyor. Sanırım böyle daha iyi. Evet, rengi böyle biraz daha iyi görünüyor. Evet, şimdi tavuklarımı içerisine ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hop, ekledik. Güzelce bunu da karıştıracağım. Şimdi yine kaşık yardımıyla karıştırayım.
Şöyle güzelce sosunu alsın. Daha sonrasında buzdolabında bekleteceğim. Ee, ben yarım saat bekleteceğim. Çok fazla vaktim yok. Siz dilerseniz bir saat, iki saat bekletebilirsiniz. Daha lezzetli olması açısından. Tavuklarım güzelce soslandı. Şimdi üzerini örteceğim. Dolabıma alacağım. Evet, böyle fırın tepsime aldım. Ee, üzerine birazcık kapya biber ekleyeceğim. Şöyle gelişi güzel ekleyeceğim. Bir tane e, kapya biber ekliyorum. Islattım, güzelce ıslattım. Yağlı kağıdımda böyle üzerine örttüm. Şimdi fırına vereceğim. Bir saat, e, bir saate yakın pişecek, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet, hadi bakalım. Alıyoruz, çekiyoruz. Elimizi yakmadan. Bismillah. Şöyle biraz da yağlı kağıt olmadan pişireceğim İnşallah. Oo, nefis görünüyorsunuz. Yaklaşık on dakika böyle pişmesi gerekiyor. on dakika sonra alacağım size, tamam mı? Böyle biraz pirinç ıslattım. Göz kararı ıslattım. Hemen süzdüreceğim suyunu, güzelce yıkayacağım. Pilav için hemen tereyağımı eritiyorum. Şehriyeli pirinç pilavı yapacağım. Şöyle güzelce erisin. <laughs> Tereyağım eridi. Ben birazcık da sıvı yağ ekledim ki parlak olması için. Şöyle e, şehriyelerimi ekliyorum. Göz kararı ekliyorum ben. Evet, şehriyelerimi ben biraz e, bir tık fazla kavuruyorum. Çünkü öyle seviyorum. Heh, şimdi pir-, e, pirinçlerini ekleyeceğim. Pilavımın tuzunu da şöyle ekledim. Kaşıkla görüyorsunuz birazcık. Hemen karıştırıyorum. E, bir beş dakika falan kavuracağım. Siz dilerseniz biraz daha fazla kavurabilirsiniz. Ne kadar iyi kavrulursa o kadar iyi. Evet. Evet. Evet, şimdi üzerine ge-, birazcık geçecek kadar su koydum. Kapatıyorum. Evet, mercimek çorbası yapacağım. Böyle havucumu güzelce yıkadım. Ben kabuğunu soymayacağım havucumun. Soğanım var, patatesim var. Mercimeklerimi de güzelce yıkadım. Soğanımı böyle doğradım bu şekilde. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Biraz daha büyük de doğrayabilirsiniz. Biraz daha küçük de yağımı ekliyorum. Şöyle soğanlar biraz yağ ile kavruldu. Hemen havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlar da şöyle güzel fışfışlandı. Hemen patateslerimi ekliyorum. Güzelce yine karıştıracağız bunları da. Patatesler de biraz kavrulduktan sonra hemen mercimeğimi ekledim. Şöyle biraz da mercimekle kavuruyorum.
Evet, şimdi birazcık zerdeçal ekleyeceğim içerisine. Şöyle karıştırıyoruz. Suyumu ekliyorum. Çorbamı böyle kaynatıp hemen altını kısıyorum. Çorbam güzelce pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim. Buzlatıyoruz. Patateslerimi soydum. Hemen doğrayacağız. Hop. Evet, patateslerimi bu şekilde doğradım. Gelişi güzel doğradım. Herhangi bir püf noktası yok. Yani küp öyle böyle e, doğrayabildiğiniz gibi doğrayın böyle. E, hemen pişsin diye. Hemen haşlansın diye düdüklüde pişireceğim. yirmi dakikaya olacak inşallah. Max çizgisini açmadan, yani çizgimizi aşmadan suyumuzu ekledik. Şimdi kapağını kapatıp hemen pişirmeye alıyorum patateslerimi. Evet, patateslerim haşlandı. Ben bir kısmını aldım. Şimdi hemen iki yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Şöyle güzelce ezikleyeceğim. Heh, birazcık ezelim. Tamam annesi. <laughs> Evet, şimdi bir su bardağı süt ekliyorum. Şöyle. Hemen bir de karabiber ekliyorum birazcık. Şöyle. Tuz da ekleyeceğim. Ay, yoruldum birazcık tabisi de. Çünkü dışarı falan da gittim. Bayağı yol yürüdüm bugün. Annem biliyor nerelere gittiğimi. Beykoz Çayırı'nın oradan bayağı yürüdüm ben. Öyle söyleyeyim. Şöyle kaşar da ekleyeceğim ben birazcık. Az bir şey ekledim. Ondan sonra markete gittim. Sahilde bir market var. Bilenler bilir. Sahilde olan marketi. İsmi baş harfi Mo ile başlıyor. Ortada bir harf var, onu söylemeyeceğim. Aş'la bitiyor. <laughs> Oradan biraz alışveriş yaptım. Sonra eve geldim. Tabii ellerim dolu olduğu için mecbur taksiyle geldim. Öyle yani. Yoruldum. Yine yatakları falan topladım. Evet, patates pürem de hazır. Çorbam oldu. Mis gibi, kıvamı da böyle bakın. Çok güzel. Tuzunu attım ben. O arada çekemedim tabii size. Ana yemeğimiz de oldu. Ana yemeği, ana ana. <laughs> Evet, e, püremiz de hazır. Pilavımız da hazır. Çok güzel bir şekilde bakın, şöyle yine göstereyim. Yemeğe hazır. Nefis tarif. Güzel güzel yaptım. Afiyetle yemek düşsün bize. Şifa olsun inşallah.
Çayımı bile demledim. Daha ne olsun? Ben yemekten sonra hemen çay içmeyi seviyorum. Evet, bunları böyle yaptım. Pilavları da ayrı koyacağım. Evet, çok şükür soframız kuruldu. Seval Hanım ekmeği de kurulduğu gibi yere düşürdü. Neyse.
<laughs> Ha.
Temiz yeni serdim. Evet, e, böyle.
Hadi öldüm açlıktan. Ellerine sağlık.
Hadi bakalım.
Döktürmüş benim güzel kızım.
Vallahi döktürdüm. Bir mutfağa girersem ben böyle döktürüyorum.
Ha, kızım da kızım. Evet.
<laughs> Ya çoğunlukla annem yaptığı için ben yemek e, şeyle pek ilgilenmiyorum.
Maşallah.
Ev işiyle ilgileniyorum, değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Aynen. Hem, hem annem yemek yapacak hem ben yapacağım.
Yerine göre.
O ikisi aynı anda olmuyor.
Bölüşüyoruz, bölüşüyoruz.
Evet, bölüşüyoruz.
He, he.
Şunun tadına bakmanı istiyorum senden özellikle.
Hı.
Bak nasıl olmuş.
Çatal yok ki. Var mı?
Çatal var bebeğim.
Ha, var. Abu, bismillahirrahmanirrahim.
Çatal olmaz mı?
Tavuğun mu tadına bakayım?
Evet.
Hı.
Patates püresinde olur.
Bu tavuk değil, horoz.
<laughs>
Çok güzel olmuş. Hı.
Afiyet olsun.
Harika.
Tamam. Şefimiz beğendi.
Evet.
Bu cadı da bununla içmek istedi. Ço- e, çorbasını, yemeğini bununla yemek istedi.
Hı.
Böyle bize afiyet olsun.
Evet. Ah, muhteşem her şey.
Üş. Afiyet olsun annem.
Anne.
Sağ ol bebeğim. Hı.
Bye. Ama ben bunu içmem.
Hı.
Ama yavaş
Tamam Yavuz efem gel. Bal oğlum benim. Oh, Yavuz Paşam da geldi sofraya. Evet. Evin hali dağınık. Tabii yine şapkaları, terlikleri sağa sola dağıtmışlar.
Anne beni göster. Anne bak.
Hı.
Anne. Anne beni göster beni.
Seni göstereyim seni.
Benim balları göster.
Heh, hoş. Evet. <laughs> Oh. Aşkım benim. Haydi bakalım. Evet, videomun sonunda böyle tamamlayayım istedim. Ee, umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdi Yavuz Efem okula gidiyor. Servisimiz bugün karne günü olduğu için geç geliyor. Çok heyecanlıyım. Yavuz, senden bile heyecanlı olabilirim.
Ben dünyadan daha iyi
Aşkım benim. Yakışıklı oğlum benim. Bakın teyzoşları, bugün karne günü olduğu için Yavuz'un bu şekilde giyindi, değil mi anneciğim? Evet. Şöyle göstereyim. Normalde bayağı biliyorsunuz ışıklar falan yanıyor ama şimdi gökyüzünün ışıkları yanıyor. Aydınlık. Böyle. Biliyorsunuz bayağıdır video paylaşımında bulunamadım. O yüzden sizlerden e, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu arada saçımı yine beğendiniz. Çok teşekkür ederim. Ben böyle boyamayacağım diyorum ama boyuyorum. Ee, yıpratmadığım sürece de sorun yok biliyorsunuz ki. E, gayet de güzel uzuyorlar. Biliyorum e, eski uzun saçlı halimi istiyorsunuz.
Anne bak.
Uzaması için ben de tüm çabayı gösteriyorum. Evet, karga.
Yemek yok.
Ben onun akrabalarından bir tanesini sahilde yakaladım.
Otuzda.
Fotoğrafını çektim anneciğim, biliyor musun?
Nerede?
Akrabalarım nasılsınız?
Yine dedikodumu mu yaparsınız? <laughs> Bir söz vardır derler ya, besle kargayı oysun gözün diye. Aslında o söz bence yanlış. Çünkü e, ben İstanbul'a geldiğimde hani annemin yanına biz parka gitmiştik. Annem o sıralar ehliyet alıyordu. Böyle çubuk kraker falan attığımda bütün kargalar gelmişti yani. Hepsi de gelmişti. Hiç de gözümü falan oymadılar. Yediler o krakerleri falan. Genel olarak o işi daha çok e, bizler yapıyoruz gibi. Yani öyle. İnsanlar artık iyilik yaptığın zaman karşılığını sana iyilik olarak vermeyebiliyor. Herkes için konuşmuyorum tabii ki. Çok değerli insanlar var. Evet, Yavuz efendim gitti. Ben de artık eve doğru çıkayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yüreğiniz yorgunluk görmesin efendim. Hayırlı cumalar diliyorum. İyi ki varsınız.